Programımız kaldığımız yerden devam ediyor. Şu anki konuğumuz psikolog Serap Akın. Serap Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Bugünkü konumuz sevgi. Bilinçli sevgi nasıl bir şeydir? Birazcık bu konuda bilgi verebilir misiniz?
Şimdi hep aile dizimi bakış açısıyla anlatıyoruz konuyu. Oradan devam edelim. Bir anne babanın evladı anne babasına kör sadakatle bağlıdır. Yani körlemesine bir sevgidir o. Anne baba verir, çocuk alır ve aldıklarını hiçbir zaman da geri ödeyemeyen bir varlıktır çocuk. Bir günde aldıkları çok fazla gelir ve aileden gider. Bilinçli sevgide çocuk hiçbir zaman ailesine bu aldıklarını ödeyemeyeceğini bilir geri. Ve aldıklarıyla hayata yeni bir şeyler kazandırmanın peşindedir. Ama kör sevgide çoğunlukla alamadıklarına da bir yangı vardır çocuğun içinde. Annem bana şöyle davrandı, bunu yapmadı, böyle istedim, böyle olmadı, daha farklı olabilirdi gibi. İşte bu kör sevgi. Vicdandan bahsetmiştik daha önce. Aidiyet duygusundan ve kolektifle ilgili kısımdan bahsetmiştik. Sevgi, bilinçli sevgi haline geldiğinde çocuk artık kendi ihtiyaçlarını fark etmeye başlar. Yetişkinliğe hazırdır. Kendi ihtiyaçlarını fark edemeden yaşayan ve hala vicdanıyla o kör sadakatle kolektif alana, o sistemik alana bağlı kalan kişi kendi ihtiyaçlarının önüne diğerlerinin ihtiyaçlarını koyar ve onları karşılamaya çalışır. Bilinçli bir sevgide bu yoktur. Yapabildiği kadarını yapar ve kendi ihtiyaçlarını da hisseder ve kendi ihtiyaçlarını karşılarken suçluluk duymaz.
Hocam çok güzel söylüyorsunuz. Yani kendi ihtiyaçlarımız tarafına geldiğinde tabii ki hem biz daha rahat bir hayat yaşamış oluyoruz hem o kadar sıkıştırılmış, bunaltılmış veya dayatılmış hayatta yaşamamış oluyoruz.
Evet.
Peki şöyle diyebilir miyiz? Toplum normlarına illaki uyacağız, o kurallar çerçevesinde yaşamamalıyız diyebilir miyiz?
Şimdi toplum normları tesadüfi normlar değil. Tabii ki belli bir şeyler yaşanıyor ve ona göre bir kural geliyor, ikinci bir kural geliyor, üçüncü geliyor.
Hı hı.
Dürtü kontrolü çocuklarda çok önemli yetişirken. Bazı kuralları biz o dürtü kontrolünü sağlayıp diğerlerine zarar vermemesi adına koyuyoruz ama çocuğa bunu böyle öğretmiyoruz. O zaman çocuk bunun bilinciyle öğrenmemiş oluyor bunu.
Hı hı.
Bilinçsiz bir şekilde gerçekleştirdiği otomatik bir davranış oluyor. Bunu günün birinde ergenliğe geldiğinde ya da yetişkinliğe hazırlandığı sırada fark edip bunun kendisi için gereksiz olduğunu düşünüyorsa onu değiştirebilir. Ama yine orada topluma adapte olmakla ilgili bir konu var. Toplum içinde bazı kurallar, normlar olmadan yaşayamayız. Herkes her istediğini yapıp söyleyemez birbirine. O zaman kaos çıkar.
Hı hı.
O düzenin içinde kendi ihtiyaçlarına kulak verecek şekilde o normların dışına bazen çıkabilir.
Hı hı.
Peki yaşamımızda bazen travma yaşıyoruz. Travma ile aile dizimi arasında bir bağlantı var mı?
Travma, ihmal, istismar zaten aile diziminde baktığımız kişinin kendi hayatında böyle bir şey yoksa ama bunlar olmuş gibi davranıyorsa eğer, daha önceki nesillerde, ebeveynlerinde ya da büyük ebeveynlerinde, büyük anne, büyük babalarında birileri yaşamış mı, onlardan bir parçayla mı özdeşleşiyor? Buna bakıyoruz, bunu araştırıyoruz aile diziminde.
Peki o zaman travma bir olay değil, geçmişten yaşanmış olayların bir yanıtıdır mı demeliyiz?
Evet, travma olan bir şeye, olguya, olaya ya da kendisine, kişinin kendisine doğru gerçekleşmiş bir saldırıya verilen yanıttır. Ve herkesin sinir sistemi farklı geliştiği için, çocukluktan itibaren yaşadığı olaylar birbirinden çok farklı olduğu için bu yanıt farklı olur. Kiminin sinir sistemi çok sağlamdır, esnektir ve yanıt çok şey olmaz, dirençli olmaz.
Hı hı.
Esneklik gösterebilir ve olayı atlatabilir kolayca. Kimisi de çok basit bir şey yaşayıp çok fazla etki altında kalabilir. Çünkü çocukluktan itibaren sinir sistemi buna hazırlanmamıştır.
Hı hı.
Aile diziminde de biz o daha önce bahsettiğim gibi kişinin kendisi mi yaşadı, bir şeye maruz kaldı, travma etkilerini yaşıyor, yoksa bir başkası adına mı bu cevapları veriyor, onu araştırıyoruz.
Hı hı.
Aslında o zaman aile dizimi dediğimizde sistematik travma, ihmal ya da istismarların araştırıldığı bir alan, bir evet.
Evet, sistemde ne olmuş diye bakıyoruz. Kişi kendisi böyle bir şeye maruz kalmadığı halde bu travma sonrası stres bozukluğu gibi belirtiler gösteriyorsa, davranışları farklılaşıyorsa ve bunu ben neden yapıyorum sorusunun cevabını bulamıyorsa kendi kendine, sisteme bakıyoruz.
Peki bu sistemi değiştirebilmek mümkün mü?
Sistemi değiştiremeyiz. Ama kişinin sinir sistemi güçlenebilir zamanla.
Hı hı.
Ve sistemde ona ait olmayan bir şeyi taşıdığını fark ettiğinde ve yargı hissetmediğinde, o konuya bir yargısı, bir düşünceyle yaklaşmadığında zaten orada izleyici konumda kalmanın gücünü kullanıyor kişi. O zaten onu iyileştiren bir şey oluyor. Ona ait olmayan bir şeyi taşıdığını fark etmesi yeterli oluyor çoğu zaman.
Yani onu fark edip hayatına geçirmemesi de onun için bir çözüm. Aslında sistem yine aynı sistem. O şekilde devam edilip aktarılıyor.
Aslında o özdeşleşme nasıl kendiliğinden oluyorsa, oradaki o sahneyi izlediğinde ve kendine ait olmayan bir şeyi taşıdığını idrak yaşadığında yine kendiliğinden o ortadan kalkmaya başlıyor.
Kalmış oluyor.
Kendisi bir çaba göstermiyor bunun için.
Ama biz bu sistemi tamamen değiştiremediğimiz için sonraki nesillere de bu yine devamı aktarılarak gidiyor mu diyeceğiz?
Hayır, yani öyle değil. Şimdi biz zaten aile dizimini şöyle yapmıyoruz. Dede işte yaralanmış, ben de onun yarasından birazcık taşıyorum. Çocuğum yara taşımasın diye bir çabayla yapmıyoruz aile dizimini.
Evet.
Ben bu yarayı kimin adına taşıyorum? Çünkü ben yaralanmadım.
Hı hı.
Bu yaranın acısı, yara da yok aslında bende. Bu acıyı niye taşıyorumu fark ettikten sonra o acıyı artık taşımıyorsun zaten. Senden çocuğuna bir bakışla, bir söylemle, bir davranışla aktarılacak bir şey kalmıyor ortada. Öyle bir acı taşımıyorsun artık.
Hı hı.
Çocuğun da senden o acıyı devralmıyor.
Dolayısıyla orada aslında bir çözüme ulaşmış oluyoruz, değil mi hocam?
Evet, ama sen bunu idrakla yapmıyorsan ve bu yara bana ait değil, dedeminmiş deyip de dedenin yaşadığı şeye hala yargılı bakıyorsan ya da yok sayıyorsan, inkardaysan torun özdeşleşebilir yine.
Peki ne kadar zamandır yapıyorsunuz bu aile dizimi terapilerini ya da seanslarını?
Ben 2008 yılında başladım eğitim almaya. 3 yıl enstitüde devam ettim. Daha sonra da başka bir hocayla 2 yıl eğitim aldım. 8-9 yıl kadar da o eğitimlerinden sonra asistanlık yaptım ve kendi gruplarımı oluşturmaya başladım, çalışmaya başladım. Ve akabinde psikoloji eğitimi almaya karar verdim. Üzerine aldım, aile dizimlerinin eğitimlerinin üzerine aldım psikoloji lisans eğitimimi. Benim için çok daha kolaylaştırıcı oldu işimi yaparken. Çünkü insanlara psiko eğitim de vermek gerekiyor bu işin sonunda.
Hı hı.
O konuda bana çok yardımcı oldu.
Peki bir psikolog olarak daima terapileriniz bu aile dizimi üzerinden mi ilerliyor yoksa psikoterapi ya da diğer psikolojik tedaviler da terapiler uyguluyor musunuz?
Çoğunlukla Gestalt kullanıyorum ama Gestalt zaten aile diziminin de içinde bir parça. O yüzden Jungian yaklaşım biraz kullanıyorum. Gölge yanlarla çalışıyoruz. Bireysellerde daha çok ama grup çalışmaları hep aile dizimi oluyor.
Hep bu şekilde yani hastalar veya danışanlar kabul ediyorsunuz.
Evet.
Hocam aile dizimine en çok böyle faydasını gördüğünüz böyle bir konu var mıdır? Yani bu biraz şöyle. Şimdi aile bir kere size gelebilmek için bir şeylerin farkındalığını bizler de yaşamamız lazım. Yani size ulaşana kadar ben yaşadığım sorunu bir görmem gerekiyor aslında. En çok size hangi problemlerle geliyor insanlar?
Ben size danışan olarak gelenlerden değil, kendimden bir örnek vereyim. Ben çok hareketli ve öfke dolu bir insandım. Bu aşırı öfke beklentilerimin karşılanmayışından geliyordu. Hala babamdan, annemden kendimi alacaklı hissediyordum. Alamamış olduklarımla çok meşguldüm ve bu bende çok büyük bir öfke yaratıyordu. Ve bu öfke o kadar büyüdü ki evlendikten sonra çocuğuma zarar verme korkusuna kadar geldi. Halbuki ben çocuğuna zarar veren bir anne değilim. Ona bağıran, ona döven bir anne değilim ve bu korkuyu taşırken çocuğum zaten daha bebekti, bir, bir buçuk yaşlarındaydı. Ve bu yoğun korkunun içimde büyümesi beni çok ürkütüyordu. Yanlışlıkla ona zarar verme korkusu. Nasıl böyle bir korku taşıyabilir ki bir insan?
Ve ikinci hocam Svagito'ya gittiğimde ilk eğitimde birdenbire bu korku çıktı ve benle orada bir travma çalışması yaptı. Travma sağaltımı dediğimiz çalışmayı. Korku tamamen o seansta gitti, kayboldu. Ve zaman içinde onun çalışmalarına katıldıkça ebeveynlerimden neyi, neden aslında alamadığımı idrak ettim. Onların o imkansızlıklar içinde ancak kendi alabildiklerini sunabildiklerini, alamadıklarını bana sunamayacak olduklarını idrak yaşadım. O zaman hiçbir beklenti kalmıyor. Ve kendi çocuğunuza o zaman alamadıklarınızla meşgul olmuyorsunuz artık. Ve kendi çocuğunuzla daha çok güzel vakit geçirebiliyorsunuz, kaliteli zaman geçirebiliyorsunuz. Dalıp gitmiyorsunuz başka yerlere.
Yani verebileceklerimize geleceğe bakıyoruz orada.
Evet, ben de mesela çocuğum benden bir şey talep ettiğinde ya da onun için bir şey yapmak istediğimde kendimi aciz hissetmekten de kurtuldum aynı zamanda. Çünkü ben de ne kadar alabildiysem o kadarını verebiliyordum.
Verebiliyorsunuz. Doğru. Peki hocam, teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bugünkü program konuğumuz psikolog Serap Akın idi. Kendisine vermiş olduğu bilgiler için tekrar teşekkür ediyoruz. Programımız kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyor.